Necron Elektronik Enerji, güç elektroniği alanında faaliyet gösteren bir firma. Yani güç elektroniğin bütün bileşenlerini ve bütün alanlarını değerlendirmeye çalışan, özellikle de kesintisiz güç kaynakları sistemlerinin tasarımı, geliştirilmesi, uygulaması noktasında ana odaklı bir firma. Güç elektroniği anlamında tamamını kullanan ve ürün gamında bulundurmaya çalışan bir firma. Buna ilave olarak veri merkezi altyapısında kullanılan bazı bileşenlerimiz de bulunuyor. Özellikle veri merkezlerinin infrastructure'ında kullanılan bileşenleri üretiyor ve ürün gamında bunlar var. Genel olarak yaptığı iş aslında elektriksel anlamda dönüşümler gerçekleştirmek, işte invert etmek, rectifier'lar, inverter'lar, transformer'lar, etc. Bunun gibi şeyler. Aslında şimdi ne olacak, bundan sonra ne olacak noktasında yorumluyorum ben. Biz ne yapacağız, ne yapıyoruz gelecekle ilgili? En azından kendi kullandığımız bileşenler ve üretimimiz noktasındaki çevreye zarar veren bileşenlerden arınmaya, onları sistem içerisinden uzaklaştırmaya yönelik Ar-Ge çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Hatta bu konuda son bir yılda aktif ürün olarak sahaya çıkan ve artık kesintisiz güç kaynaklarında kurşun kullanımını sıfıra indirmeye yönelik bir stratejimiz var. Giriş seviyesi ürünlerde özellikle sodyumlu bataryalar kullanmak noktasında bir iradeyle kullanıcılarımıza, müşterilerimize bunları aktarmaya çalışıyoruz. Kabul ettirmeye, ikna etmeye çalışıyoruz. Çünkü ne yazık ki alışkanlıklarımızdan vazgeçmek çok kolay olmuyor. Her ne kadar teknolojik olarak avantajları çok fazla olsa da müşterileri ikna etme noktasında bir çaba sarf etmeniz ve bir PR yapmanız gerekiyor. Bu vesileyle ben de bize destek olduğunuz için teşekkür etmek istiyorum.